Evet, Beşiktaş Vodafone Park stadında Sivas'la oynadığı maçı 3-0 kazandı. Beşiktaş'ın golleri 18. dakikada Güven Yalçın, 84'te Larin ve 90+2'de Oğuzhan'ın attığı gollerle Beşiktaş zorlu Sivas engelini 3-0 ile aştı. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ın ilk 11'i şu şekildeydi. Kalede Ersin, Wellington, Vida, Rıdvan, Rozier, Necip, Gazzel, Mensah, Atiba, N'Koudou, Güven 11 ile çıktı Beşiktaş sahaya. Sivas ise şu 11 ile çıktı. Samassa, Apedingoyi, Caner, Uğur, Goyana, Robin Yalçın, Erdoğan, Hakan Arslan Fayer, Max Grader ve Yatabare 11 ile çıktı Sivas. Maç güzel bir şekilde başladı. İlk tehlikeli atak Sivas adına geldi. Max Grader 3. dakikada ceza sahasında vurdu ve kaleci Ersin çıkardı. Beşiktaş'ın golü ise 18. dakikada Gazze'nin sağ kanattan yaptığı ortaya Güven kafayı vurdu ve Samassa'yı mağlup ederek Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi. Bu maçta gol öncesinde Gazzel taca çıkan topta taca çıktı ve bu pozisyon VAR'a gitti. VAR'dan taca çıkıp çıkmadığı ile ilgili uyarı gelmedi ve hakem Arda kardeşler golü verdi. Ama gerçekten top çizgiyi geçmişti. Bu haksız bir vuruştu ve gol oldu. Beşiktaş bu golle 1-0 öne geçti. Bu golden sonra Beşiktaş baskılı oynamaya çalıştı. Rakip kalede etkili olmaya çalıştı ve bunun neticesinde ilk yarı 1-0 bitti. İlk yarının bitiminde Hakan Arslan gol pozisyonuyla ilgili telefondan aldığı görüntüyü hakeme gösterdi ve bu neticede hakem sarı kart gösterdi ve bu sarı karta iyice tepki gösteren Hakan Arslan ikinci sarı kartı görerek Sivas'ı 10 kişi bıraktı ve Sivas ikinci yarıyı 10 kişiyle mücadele etmek zorunda kaldı. İkinci yarıda Beşiktaş Sivas'ın da 10 kişi kalmasıyla birlikte rakip kalede baskı kurmaya çalışmadı. Topu orta sahada çevirdi. Yani maçı düşük tempoda sürdürdü. Ama 84. dakikada Larin Beşiktaş'ı 2-0 öne geçirdi. Dorukhan'ın pasıyla hareketlenen Larin ceza sahasına girdi. Çaprazdan sert vurdu ve Samassa'nın müdahalesine rağmen top filelere gitti. Ve Beşiktaş iyice rahatladı 2-0'dan sonra. Ve 90+3'te hızlı gelişen Beşiktaş atağında N'Koudou'nun pasıyla ceza sahasında ön çizgisinde topla buluşan Oğuzhan düzgün bir plase vuruşla topu köşeden Sivas ağlarına göndererek 3-0'a getirdi. Beşiktaş bugün Sivasspor'u Rahat bir oyundan sonra 3-0 yendi. Beşiktaş'ın 3 tane net pozisyonu var. Sivas'ın da net 2 tane pozisyonu var. Maç bazen hareketlendi, bazen orta saha mücadelesindeydi. Evet, maç genel olarak baktığımız zaman Beşiktaş 3-0 kazanarak ligde ikinci sıraya çıktı.
Önemli.
Evet, maçı şu an Mehmet Kaan yorumlayacak. Sözü Mehmet Kaan'a bırakıyoruz. Buyurun Mehmet Kaan, maçı yorumlayabilir misiniz?
Yorumlarım. Beşiktaş güzel oyun çıkardı. Güzel. Güzel oyun çıkardı derken oradaki şey yüzünden, yani Hakan Arslan'ın itiraz yaptı dediği doğru şey doğru ama hakemin de golü verdi. Nedense hakem yanlış bir pozisyonda verdi yani kırmızı kartı. Kırmızı kart göndermeseydi belki de 3-0 olmazdı yani. Ama Hakan Arslan da doğru şey söyledi. Söyledi, söyledi ama hakem kırmızı kartı yapıştırdı yani. Ben şimdi size puan durumunu söyleyeceğim. Galatasaray 1. sırada 29 puanı var. 2. sırada Beşiktaş 28 puanı var. 3. Alanyaspor 27 puanla Gaziantep'le bulunuyor. Bir kere yenilmişti. 4 ve 3. sırada Fenerbahçe 5. 26 puanla 5. Fatih Karagümrük 6. 21 puanı var. Hatay'ın da 21 puanı. 7. sırada Yeni Malatya'nın 20 puanı. 8. sırada 9. Trabzonspor 20 puanla bulunuyor. Konyaspor 10. 19 puanla bulunuyor. Göztepe, Rize ve Kasımpaşa ile da 13, 12, 11'de bulunuyor. Antalya 14. 17 puanı var. Sivas'ta bulunuyor. Yenseydi 20 puanla 10'a çıkacaktı ama yenildiği için 15'e de kalıyor. 17 puanla 15. sırada. Başakşehir 16. 16 puanı var. Gençler Birliği 17. 15 puanı var yendiği için Kayseri muhteşem bir geri dönüş. Ankaragücü 12 puanla 18. bir kere Beşiktaş'a yenildi. Denizlispor 19. 12 puanla Erzurum'da bulunuyor. 20. sırada Erzurum. 21'de Kayseri sonuncu basamakta Kayserispor 10. puanını bitiriyor. Dediğim gibi puan durumunda sizin yani maçtaki kişiler, yani Beşiktaşlı olanlara diyorum. Benimki dediğim gibi Rıdvan ve Güven. Ama Güven golü vermeseydi Güven de iyi pozisyon, Güven de çıktığı pozisyondan yakaladı ama bulamadı. Sıra şimdi babamda.
Evet, zorlu Sivas engelini Beşiktaş 3-0 aşarak ligde ikinci sıraya yükseldi ve puanı
8 oldu.
28 oldu. Lider Galatasaray 29 puanı var. Bugünkü maçta maça damgasını vuran olay tabii ki 18. dakikada Beşiktaş'ın attığı gol. Beşiktaş'ın attığı golde top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Taç oldu mu olmadı mı pozisyon? VAR'a gidildi. Gerçekten inanılmaz bir hata yapıldı. Top gerçekten çizgiyi geçmişti. Beşiktaşlı olarak söylüyoruz. Beşiktaşlılar her zaman doğruyu söyler. Biz Beşiktaşlı olarak doğruyu söylüyoruz. Top taca çıkmıştı ve Beşiktaş taca çıkan pozisyonda görüyorsunuz ekranda da top resmen taca çıkmış ve Beşiktaş bu pozisyonda, ama yan hakem burada devam ettirmesi ilginç. Belki kameralar bizi yanıltıyor olabiliriz dedik ama yan hakemin gözünün önünde olan bir pozisyondu. Yan hakem buna taç atışı vermedi. İşin enteresan tarafı da o. Çünkü direkt yan hakemin dibinde oldu. İkinci yarıda da aynı hatayı yaptı top. Evet, şimdi Mehmet Kan bir şey söyleyecek.
Bence de ama hakem yanlış yaptı yani. Yanlış yaptı, yanlış.